Euzubillahimineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim Ya yuhel müddessir Kun fe enzir Ve rabbeke Ve siyabeke fe Ve ruzce fehcür Ve la temnun testeksir Ve li rabbeke fasbir Fe nakur Fe yeme izi yemün asir Alel kafine gayru yesir zerni ve men halaktu vahida. ve ve ciatu lehum malem memduda ve beni ne şuhuda ve mehetu lehu temhida sümme yatme ve en Kelle kella innehu kâne li ayatina anida se uriku innehu feker fe kadder. ve kutile keyfe kadder sümme kutile keyfe kadder sümme nezarem Sümme abese ve beser, süme edbera ve stekber, fe kale in haza illa sihrü yuser, in haza illa kavlül beşer, se uslihi sekar, ve ma edrake ma sekar, la ve la tezer, le lil beşer, aleyhati saate aşer, ve ma cealne asa ve nari illa melaikete, ve ma cealne idete İlla fitneten lillezine keferu li yesteykine lezine kitabe yezdade lezine amenu ve la yetabe lezine otul kitabe vel müminune ve li yekulu lezine fi kulubihim merazu vel kafirune mazza razallahu biha meselâ, kezâlike kezalike men yeşya'u ve yehdi men ve ma yalemu de rabbike illa mâ ma illâ illa beşeri lil beşer vel kamer ve leyli iz edber ve subhı iza esveri inne hale ihdel küberi nezira lil beşer limen şâe min küm eyyete kaddeme evyete küllü nefsin bimâ kesebet rahine İlla asabel yemin, fi cenneti yetesaelun ani'l-mucrime min ma seleke fi fi's-sakar kalu lemne kunnel musallin ve lemne kunutul miskin ve kunne nehudume'l-haidine ve kunne kezdubu bi'l-yemini hatta etaneli yakin Fema tenfehum şifatu şafiin fema lehum an teskirati murzin kenhum murum mustanfira ferrat min kasvera bel yurizu küllümri rim minhum ayyuta sufam munashira kella bella yahfun el kella innehu teskira <Sessizlik> femen sha ezekera ve yeskurune illa ayyasha هو اهل التقوى واهل المافيا صدق الله العظيم